Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Yani Minecraft'ta ilk bölümümüz. Ee, ilk önce size evimi tanıtacağım. Burası yatak odası. Yatağım, L C D televizyonum, yüz seksen yedi ekran. Her gün maç izliyorum dermişim. Tabi oradan maç izlenmez. PlayStation oynuyorum. Şaka yaptım. Bura, burada bir gizli bölmem var. Burası zümrüt, burası elmas, burası altın. Hırsızlar girmesin diye gizli bir bölüm yaptım. O kadar da gizli olmadı da. Yani sayılır. Burası mutfa-, e, mutfağım. Burası ocağım, burası ee, ismini unuttum. Arkadaşlar yorumlarda atarsanız sevinirim. E, burası e, balkonum. Yani çay içmek için güzel bir yer. Deniz manzaralı evim. İşte geldik önemli yere. Burası arkadaşlar e, evim. Yani evim derken e, şey stadyumum, halı saham. Arkadaşlarla arada sırada maç oynuyoruz burada. Yani tabii ki de hepsini ben yeniyorum. Şaka yaptım tabii ki de. Ee, ben skor tablosu da yaptım ben. Fenerbahçeli olduğum için sarı lacivert yaptım. Böyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.